Hepsize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars bölümüyle beraber sizlerle arkadaşlar. Bugün <laughs> arkadaşlar sizde e, Mert ile ben savaş topunu kapışacağım arkadaşlar. Ben Max seçeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bununla daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Evet. Mert. Aha ya Mert, bu karakterden nefret ediyorum ben. Yani seviyorum da karakterliliğini arkadaşlar Emz'in. Ya bir defans yapıyor gıcık ya. Geçemiyorum abi, geçemiyorum yani. Ha, yani geçilmiyor, anlıyorsunuz siz. Of abi ya. Çok zorlanıyoruz. Abi ya. Attık golümüzü arkadaşlar. bir sıfır oluyor. Lan hadi. Lan ma. <laughs> Hayır. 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 Lan ne yapıyorsun? Adamsınız. Allah'tan kötü oynadı orada Mert arkadaşlar. Üf. Lan hayırdır? Hayırdır? Hayır hayır hayır. Tamam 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 tamam. Sorun yok. Hayır hayır hayır. Tamam. Halde bizim modları ya. Beyler sorun yok. Şimdi. Oo, oo. Ya sen hayırdır ya? Em? Lan bir tane canım bilir mi? Harika bir gol daha geliyor. Birinci maçı ben yeniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar beş maçlık kapışma ayarladık Mert'le. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Ya yanlış yazdım ama olsun. Sonunda sonuçları göstereceğim arkadaşlar. Ay hayır. Beyler şimdi başka bir savaşçı seçeceğini düşünmüyorum. Ben gene Max seçiyorum ya. Vay, en hızlı Word. Gerçi en hızlı ikinci arkadaşlar. Oo, çok pis dağıttı bu arada. Of, çok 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 teşekkür ediyorum.
Ne lan? Lan ne yaptım abi? Lan hızlı gol atacağım derken kötü attım ya. Neyse beyler. Kötü attım ya abi, o kötü oldu. Aha tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Çok sağ ol. Oo, Mert var orada. Golümüz orada. Hayır. Lan abi ne gol atılmaz bir kalesin sen ya. Abi bir gol atamadık ya. Abi bu kadar olmaz ya. Arkadaşlar bir türlü gol atamadık ya. Allah Allah. Oo. İçimizden geçeceğiz yani. Hayır hayır hayır. Lan ha. Geçmiş olsun. Ya da geçmiş olmasın. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? İçimiz içinden aa Mert'in internetinde sorun var. Arkadaşlar hayır hayır hayır. Ama botlarda sorun yok. Abim ya. Mert. Abi bir şey diyeceğim ya. Şimdi haksızlık oldu ama. Ya abi ya. Lan bugün ne kadar sakarım ben ya. Lan abi bugün ben gol atamıyorum ya. Çıldıracağım artık ya. Wow! Lan oğlum artık gol. Lan kudurttu lan. Neyse yendik. Şişirdik akşamı. Evet arkadaşlar ikinci maçı da yeniyoruz da. Mert. Mert.
Nakliye alıyor. Beyaz bir araba. Şöyle ufak, çok büyük bir şey değil de.
Evet arkadaşlar.
Kız şimdi giderler.
Şu anda dedim ya ama neyse.
Hüseyin, sen
Evet arkadaşlar. Şu anda iyiyiz yani. iki sıfır. Abi bu maça yenilirsen. Bu maça yenilirsen. Bu, ma
Savaş.
bu maça.
Bak ya. Allah aşkına.
Abi internetinde sorun var ya. Kötü oldu bu. Abi olmaz ki şimdi ya. İnternetinde sorun olursa. Neyse tamam dedim ben. Onun için sorun yok yani. Abi inşallah yenilmez çocuk yani, biraz haksızlık olur. Ah be abi ya. Keşke abi şu anda ya şu ışınlanma olayını çok seviyorum ama sör Surge'üm yok ya. Gerçi aha Mert'i öldüreceğim. Hayır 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 hayır. Lan hayır, o, o mesafeden nasıl vuruyorsun sen Talet ya? Abi bu mesafeden vurmaz ki bu Talet. Lan abi bu. Abi bu mesafeden nasıl? Oh teşekkürler Mert'ciğim gol verdiğin için bana. Hayır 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 hayır. Oo. Oo Mortis bayağı hızlı. Abi bayağı hızlı Mortis. Abi hem hızlı hem kendi hızlı hem de şey var ya. Abi bizim takımımız bayağı iyi oynuyor ya. Böyle toplu oynuyor. Beğendim takımımızı arkadaşlar yani. Zaten Mortis'i şunu hep kabullenirim. Of az kalsın kendini atıyordu be. Lan Mert dikkatli ol. Şu anda en azından sorun yok abi. Ama onların grubu da iyi oynuyor yani. <gasps> Lan abi bugün ben gol atamıyorum. Lan üç yüz. <laughs> Yok sıfır. Hayır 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 hayır. Abi yok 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 yok.
Abi bunların grubu çok güçlü ya. Abi şu anda var ya. On şey onlarda. Avantaj onlarda. Yok yok yok. Onlarda değil çünkü biz şimdi onları öldürürsek. Hayır hayır. Oha. Lan abi çok garip gidiyor ya. Allah Allah. Vallahi Mert. Ölüm kalım maçı bir de Mert'in. Ya yeter Mert, yenildim işte ya. Allah Allah. Yendim ya, Allah Allah. Ne bitmez şeymiş. Beyler ben yendim üç sıfır. Beyler bu videoluk bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.